Selam arkadaşlar. Görüyor muyuz? Burada bir tane küçük bir tane kasacık var. Müjdelik varmış çok büyük ihtimal içinde. Bir müjdelik. Ama neredeyim? Böyle bir kayalın altındayım. Burası mağara diye geldim ben aslında. Uzaktan görmüştüm. Şurada bir tane delik var. Ama o delik açık. Göstereceğim, bir tane kasa var. Büyük bir kasa var açık. Ama asıl olay bence şurası gibi duruyor. O yüzden dedim videoyu direkt buradan başlatayım. Şurayı görüyor muyuz? Bu taşlar burada yığma. Ve burada bir tane, bana sorarsanız bunun gibi bir tane küçük bir mağara var. Öyle gibi duruyor. Çünkü bu taş, bakın burası parça değil. Bütün, şuradan da bütün geley. Ve buradaki taşlar hepsi şöyle parçalık. Yani yığılmış. Evet arkadaşlar, yeri bulduk. Ama bakın şimdi yanında kim var? Adam gitmiş hemen başka arayışlara geçmişti.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim usta definecimiz yanımızda. Ustam sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Reis bak, zamanla çökmüş burası bak ha.
Yığma gibi. Ha vallahi zaten çökmüş.
Zaten bak böyle duruyormuş. Belli hani böyle tam düz yapmaya çalışmışlar.
Allah, hedefimiz hedefimiz birdenbire burası oldu.
Nasıl yaptıysalar da böyle bir çöküntülük var ya.
Ben hedefim hedefim şu kayalıklar da böyle dedim.
Şuraya
Uzaktan gördüm. Ee, girişler var gibime geldi. Hakikaten var şurada bak.
o mağara fazla devam etmiyor galiba zaten orası ya.
Yok yok, fazla devam etmiyor.
Biliyor musun?
Küçük bir tane. Ama bak burada kapalı yerler varmış.
Evet.
Görüyorsun burada kasacıklar varmış. Bunu açmışlar zamanında.
Açmışlar ama bak orada. Kaç tane yeri kırmış.
Zamanında açmışlar. Bak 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 bak. Şimdi buraya bak. Ben şimdi ne yapacağım? Buralara yine de bir dedektör tutmak lazım.
Tut abi.
Oo, sivrisinekler beni saldırıya geçti.
E biraz öyle oluyor ya. Bu sezonudur ya.
Ay vallahi sezonu.
Sivrisinek söyleyemedim de. Sivrisinek sezonu ya.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle işlere doğru. Oo, ama onların yuvasıymış oralara. Bak.
Dışarıda her yer sinek oldu.
Vallahi benim yanımdan geçerek korktular benden.
Oy.
Görüyorsunuz mu? Şuraları, şuraları her yeri kontrol etmek lazım. Öyle gitti.
Ama dediğimiz gibi burası açık. Ve böyle bu böyle yerlerde dolaşan sadece bizler olmadığımız için, bir sürü insanlar olduğu için yani çok büyük ihtimal zaten aranmış. Zaten bir şey varsa da çıkartılmış yerleri kalmış sadece. Ne yapacağız? Hedefimiz nedir? Hedefimiz burayı, bu yığmayı, yığmayı buradan kaldırmayı deneyeceğiz. Bakalım gerçekten bir giriş var mı yoksa tahminler yanlış mı? Ama şurada bak, videoya başladığım yerde orada bir tane küçük bir müjdelik varmış.
Oradan çıkmışlar ya.
Küçük bir müjdelik varmış.
Belli.
Evet. Yavaş yavaş. Ben önce ben başlayayım.
Atayım mı? Önce tamam abi. Ver ben kamerayı tutayım istersen.
Ben Ama ben şey kafama takacağım.
Kafana mı takacaksın? Tamam. Birkaç tane ben de atarım.
Ee, ben başlayayım, sonra biraz yardım edersin.
Evet. Ben de atarım böyle. Hem sen öyle yaparsın.
Tamam, hadi bakalım.
Ben de.
Hadi bismillah. Ulan aşağıda bak bakalım insan yok mu aşağılarda?
Vallahi ses versin ya varsa biri de.
Oo komşu.
Yok kimse yoktu. Olaydı şimdiye kadar ses gelirdi.
<laughs> O yüzden Cenk yapacaktı zaten.
Ha, sıkıntı yok.
Cenk yapacaktı. Baya güzel tekerleniyor ha.
Ha.
Oo.
Aşağısı uçurum mudur ne?
Ha bu bayağı şeydir ya.
Biz diğer bölgeden geldiğimizi. Ama bayağı büyük şeker burası.
Ses ses yok, tamam. Oğlum oğlum oğlum. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tahmin bak bak içeride orada bak.
Ne açılıyor? Bir boşluk mu var orada?
Boşluk değil de boşluğun mağara var sanki ya. Ha?
Sanki buralarda kırmızı gibi ya.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Oğlum biz neye denk geldik ya? Ha?
Bayağı bir derine ha.
Bayağı bir derineydi. Oo, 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 şuraya, şuraya bak. Vay anasını. Vay anasını, dur. Bak bak şöyle göstereyim.
Dur bir bakayım.
Bak bak bak. Şöyle göstereyim.
Vay be.
Vay anasını. Arkadaş. Dostum biraz sen kazacağım mı? Ben şey.
Evet kazacağım. Biraz
Ustam aç ustam. Burası eğer ilk defa biz giriyor gibiysek, hani gerçekten de öyle durayım.
burada
Başkası kapamadıysa bize şey olsun diye.
aslında buradan bir şey gelmesi lazım ama.
Soğuk rüzgar mı? Ha, o zaman başka bağlantı olması lazım.
Evet geliyor ama görüyor musun?
Var mı? Su, serin mi içerisi? Oo, içerisi bayağı serin.
O geliyor mu? Biraz serin ya. Dışarısına benzemiyor galiba değil mi?
Hmm.
Bu büyük abi.
Bu abi aşağı, onu bir aşağı doğru kaydır.
Aa,
Hey maşallah yavrum be, kuvvetli be. Oo, dibi daha nerede oğlum? Bayağı bir kazmak lazım.
Oo, bayağı kazmak lazım.
<laughs> Bayağı bir taş çıkartacağız biz burada.
Yani burada bayağı var ya.
Bir araba taş var.
Bayağı var.
Bayağı varmış. Ben on insan gördüğü zaman aa, ne oldu?
Dur dur ayağıma atma ha. Ayağımı çekeyim oradan.
Çek oğlum. Ne lazım sana ayak? İki tane yok mu sende? İki tane ayağım var.
Da araba otomatiktir aslında.
<laughs> Bir, bir tane. <laughs>
Diğer ayağıma bir şey olsa bir şey değil. Sorun yok da.
Aa, o zaman sol, sollu ver buraya.
Sol ayağıma. Ha, sağ ayağımı kullanıyorum.
<laughs> Ya nasıl olsa iki tane ayağım var. <laughs> Birini feda et.
Ha, o da doğru ya.
Feda et.
Gerek yok aslında.
<laughs> Gerek yok, ne gerek var?
Tövbe yarabbim.
<laughs> Aslında.
Reis burası bayağı dolular ama. Dur şimdi sen çekil biraz, ben böyle böyle alabilirim bunları.
Eyvallah. Tamam.
Aa, buraya bak ya.
Uha. Yavaş oğlum, yavaş.
Bu gitti bayağı.
Yavaş yavaş yavaş. Uha, ne yapıyorsun lan?
Kuş mu? Kuş sesi miydi?
Kuş kuş kuş. Fazla şey değil.
Buradan çıkmasın bir şeyler.
Aha.
Ayı çıkmasın.
Ayı nereden çıkacak ya? Bu kadar delikten ayı mı? Bu da ya yılandır ya akreptir, başka bir şey yok.
<laughs> İyi dedin.
<laughs> Ayı değildir oğlum.
<laughs> Ayı değildir ha. <laughs> İyi dedin ya.
<laughs> Ya yılan ya akrep, başka bir şey yok.
Ha.
Hiç korkma. Kim girecek?
Ama serindir ha.
Kim girecek?
Vallahi böyle biraz serinlemek için girmek istiyorum da ben böyle bu işlerin ustası değilim biliyorsun, sen daha iyi girersin böyle yerlere ya.
Yine bana mı kaldı anasını satayım ya.
Vay ya, şuraya bak.
Şunları da atalım da.
Atalım. Zaten giremez ki buraya insan. Şey gibi duruyor mesela ama çok dar ya.
Dar dar, acayip dar.
Yani
Acayip dar bir yer.
bir insan anca. Yani böyle girersen çıkman dönemezsin ya.
İçeride dönemeyeceğim. Hı.
Belli.
İçeride dönemeyeceğim.
Dönmen çok zor olacak.
Şimdi, şimdi biraz sen dinlen. Ben devam edeyim.
Şuraları.
Hoppa, kalkmalı. Dur dur, nereye kadar? Bu iş durarken bitmez. Ya ustam, eldiven unutmuşum almaya. Vallahi elseydim sana da verecektim. <laughs>
Hakikaten ya.
Eldivenleri her zaman unutuyoruz ya.
Ben arabada görmüştüm de.
Ha vallahi arabada onları gezdireyim.
Arabada kaç kilometre ötede artık ya.
Ha vallahi gidip alınmaz ki.
Gidilmez. Ben oraya gidersem dönmem.
<laughs>
<laughs>
Doğru diyorsun.
Ama güzel yer açıldı. Yani
Vallahi güzel yer açıldı, ben onu düşüneyim şimdi nasıl gireceğiz buraya diye.
bilmiyorum ya. Baksana eskiden Neyse bak dikkat ettim bak buraları böyle tuğla gibi. Zaten eskiden böyle şeymiş buralar ya.
Ha bak buraları kırmızı. Kırmızı. Ya burası zaten doğal doğal bir küçük mağaracıkmış mı?
Bellidir ya. Eski bir yapı.
Kendileri mi açmışlar?
Bilmiyorum. Açılmış mı işte içlere girince daha iyi anlarsın işte nasıl olur, nasıl olmuş olur.
<clears throat> Aynen aynen.
Bayağı bir açıldı aslında ya.
Bayağı açıldı da şu büyük taşı almadan giremeyeceğim.
Oo.
Onu almadan olmayacak çünkü yok nasıl geçeceğim?
Onu nasıl alacağız ya?
Geçeyim.
Bir şeyle bağlamamız lazım. İkimiz tutabilsek. Biraz çek bana ver. Ver şimdi.
Hadi.
Bırak sen, bırak.
At. Uh.
Vay be.
Uh.
Bayağı ağırmış.
Bayağı. Şimdi yılan bulan görünmediğine göre.
Yoktur ya. Soğuktur zaten burası. Yılan olmaz da.
Ha soğuk soğuk. Akrep olabilir.
Akrep olabilir. Fenerin var mı?
Fener var ya.
Karanlıktır mı?
Şimdi.
Dikkatli ol ha. Böyle bir şey değil.
Aa, sadece oturduk.
Ver bana.
Ha bakalım. Tutabilir misin? Şu taşları da versem.
Burada bayağı açmak lazım işte ama.
Bana çantadan şeyi versene.
Neyle?
Tamam.
Hazırlarım ben onları da. Bayağı gidiyor mu? Derin mi bana?
Gidiyor ya. Bak şimdi. Işık açacağım. Ama görünmüyor. Versene bana feneri. Bir göstereyim. Bak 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 bak. Ulan ulan ulan. İçeriden bir pis hava geliyor.
Geliyor.
Şu tarafı çok derin. Burada bir göz var.
Oo.
Görüyor musun?
Evet.
Tam şurada bir tane göz var.
Oo, bayağı gidermiş o.
Hı hı. Bayağı git.
Bayağı bir derinmiş o.
Bak şöyle küçücük bir yer. Böyle nasıl göstereyim kamerada görünsün. Baksana.
Ya ustam şaka maka derken biz galiba caya bayağı ciddi bir yer açtık ha.
Ben buracıkta böyle bir şey zannettim bilirsin mi? Böyle bir çöküntü zannettim buracığı ya.
Ya ben de öyle zannettim ya. Böyle bir şey açılacağını tahmin etmezdim fazla.
Kat kat. O diğeri daha yüksekte kalıyor. Onunla bir bağlantısı var mı diye baktım ama.
Ha bak bak diğeri ne kadar yukarıda kalıyor.
Böyle sanki biraz o tarafa doğru gidiyor gibi. Sol tarafa doğru gidiyor gibi değil mi böyle? Ama kat kat ya.
Ya aslında oraya doğru gideyim.
O, bu daha yüksekte.
Ama bu biraz da aşağı doğru iniyor aslında.
Ha. Aynı dil demek ki.
Aynı değil. Aynı değil.
Belki iki girişi vardır falan diye dedim ama.
Girmeli mi girmemeli mi? Ama bayağı derin. Şurada karşıda bir tane cep göreyim.
Cep mi?
He vallahi küçük bir kasacık gibi düşün. Onlara gidip kontrol etmek lazım ya.
Sürüne sürüne gitmen lazım ha. Yoksa gidemeyeceksin ama.
Ha vallahi sürüne sürüne gideceğiz. Bak bak üstü nasıl dümdüz.
Sürüneceksin biraz.
Görüyor musun? Dur bakalım biraz hazırlanalım. Gideceğiz. Biraz hazırlık yapalım. Gidelim. Tanam tanam. Tanam tanam yapıp artık içeri girmek lazım diye düşünüyorum. Ustam ne dersin? Girelim mi?
Yani bu taşı boşuna atmadık değil mi?
Yani. Yani yani yani. Vallahi şüpheli ya. Ben hiç canım da istemeye aslında.
Sen girersin, girersin.
<laughs> Ya şimdi ortak var ya, o yüzden canım istemeye aslında.
Yaparsın sen.
<laughs> Ort tek olsaydım girmiştim şimdi.
Ya kırk dokuz benim tamam.
<laughs>
<laughs> Yüzde kırk dokuz benim olsun ya.
Vallahi mi lan? kırk dokuz senin, tamam mı? Giriyorum o zaman.
Ya kırk dokuz elli işte. Tamam ya kırk dokuz olsun.
Hadi kırk dokuz olsun hadi.
kırk dokuz olsun bak yüzde elli bir senin.
Yine patron patron ben olacağım.
Ben işte bana
yüzde elli bir ile ben olacağım. Hadi bismillah. Bu neydi ya cebimde? Şimdi akrep makrep etrafta bakılmalı. Dikkatli bir şekilde akrep falan olmaması lazım. Anam anam. Şimdi şurası çok daralı. Bu tarafta o güzel cep çeşitli var burada.
Usta bana fener falan verebilecek mi?
Feneri mi?
Evet.
Buyur. Açmadım ama sen.
Tamam. O ben şey açık ama fenerle yine ayrı bir görünüyor ya. Görüyoruz ne kadar derin. Burası çok dar ama şurada cepler var. Burada cepler olması iyi. Biraz uzaktan çeksen. Oh. Şuradaki ceplere bakın. Her yer cep dolu. Hı. Vay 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 vay. Oh, oh, oh. Burada bir şey var. Oh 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 oh. <laughs> Usta!
Ne oldu?
Usta!
Ne oldu, ne lazım?
Sen burada görsen ne var dostum?
Ne var ki?
Ne var dostum sen burada bir görsen. Ne var burada, ne var? Sen bir görsen. <laughs> Ay Can! Ah her yerimde taşlar batıyor ama. Oh.
Ya tek kişilik yoksa ben de mi gelsem ya?
Sığmazsın, sığmazsın.
Sığmam mı oraya böyle ben de bir sokulsam?
Sığmazsın ki. <laughs> Sığmazsın, boş ver. Ya bir şey yokmuş aslında ya.
Ne gördün?
Heyecan yaptım.
Ne gördün? Dur dur geleceğim.
<laughs> Yok oğlum bir şey yok ya. Heyecan olmuş sadece. Yok aslında bir şey yok ya.
Yok mu?
<laughs> Yok yok.
Yok, kıpırdıyor, ışık kıpırdıyor ya.
<laughs> Var var oğlum var ya.
Var orada bir şey. Dur ben geliyorum.
Var ya var ya, yüzde ellisi yeter ya. Sülalemize yeter, sen düşün. Bak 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 bak. Ama ana sandığa bak. <laughs> Sandık sandık dostum, sandık. Sandık. Ama ana çok ağır. Çok ağır. Ama au. Batı taşladı aman tövbe. Oh, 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 oh. Şunlara bak şunlara. Vay vay. Vay, şunu bir açıp görelim mi? Vay. Vay. <laughs> Vay anam. Vay anam.
Ne oldu reis, kendinden geçtin, ne oldu lan?
Ya bir tane sikke var içinde ya.
İşte olsun ya.
<laughs> Evet al.
Buna şükür, ne yapalım?
Of maşallah bu ne güzellik ya. <laughs> Ya bu ne güzellik. Al şunu al. Al hoppa hop hop. Hadi kaç sen. Hadi hadi. Uzaklaş uzaklaş.
Vay reis.
<laughs>
Reis bu nedir ya? Konstantin.
Ha Konstantin mi? Sen daha iyi bileceksin. Ben fazla tarihlerini önemsemem. Ben bakayım sarı mı siyah mı? <laughs> Oh.
Vallahi ağırlığı da güzel, mükemmel.
Oh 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 oh.
Mükemmel reis.
Valla.
Allah dişimi kıracağım bunu şey yaparken, test ederken.
Oğlum dişle test etme ha, dişlerine yazık olur. Çene de taktırmak lazım. Altından taktırırsan ama.
Ha,
Altın çene.
bir altın kaplama.
Vay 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 vay, ne demek ya bu?
Bir tane daha mı var?
Yok oğlum ya, bir tane ya. Bir sandık ama.
Bir sandık.
Sandık acayip güzel be. Ya fazla büyük değil ha. Fazla şey yapma.
Ben nasıl giremeyeceğim de orayı.
<laughs> Girme girme, boş ver. <laughs> Sen girme, boş ver. Şimdi. Şimdi. Gözüm. Ustam sen bunu benden alabilecek misin? Ben şuraya koyacağım bunu.
Dur azıcık gireceğim.
Şuraya kadar gel gelmen lazım.
Dur ben biraz gireceğim. Gireceğim ben şimdi buraya.
Tamam, oraya kadar. Sen gelirken bana o küçük pointeri versene.
Tamam.
Çünkü burada görünürde başka bir şey görünmey. Ama daha başka olaylar olabilir. Getir. Ver bakayım. Uzat. Aferin benim yavrum.
Oo.
Al o sandığı.
Lan bu ağırmış.
Ağır tabii oğlum, şaka mı? <laughs>
Bakalım çıkabileceğiz mi?
Çıkarsın çıkarsın. Sen bari zayıf adamsın.
Aa. Vay be. Vay dolu dolu.
Dolu tam ne demek? Tam dolu. Bak oğlum saydım ha, ona göre.
Tamamdır ya.
Saydım ha.
Tamam tamam.
<laughs>
Vay.
Ya ben şaka yapıyorum tabii, ben ustaya güvenim sonsuz.
Ya abi böyle bir şeyi var da. Ya dolu ya. Var mı ses gelen?
<laughs> Yok be.
Ses var mı?
Yok yok, elimin ulaştığı yerlerde yok.
Dikkatli ol ha. Çok derine gitme bak.
Evet, tamam tamam. Ben şimdi bak şimdi hop, anam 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 anam.
Bak sıkışırsın oraya bak. Kassaydık ya da biraz daha ya ha.
Aha, bak şimdi şuralar kazmak lazım.
Derini biraz kassaydık ya da.
Bak bu aradan geçemeyeceğim. Şimdi sen beni istersen bak bu kamera kaydını alayım, ne kadar dar bir alandayım. Ah.
Ne çekeyim? Kamera, kameraya mı dedim?
Ya. Ha, videoya çek. Göstereyim.
Şimdi bu pointer çalışayım ya. Bu nedir? Akrep değil. Değil. Heh. Şöyle sesi gelmedi.
Bilmiyorum belli oluyor mu ama. Heh.
Yok bu ses kamera ya.
Bu çok şeydir ya. Dar biraz.
Çok. Şimdi buradan ileri ilerleyemeyeceğiz.
Senin ışıktan zaten göremem ben ya.
Başka bir gün gelelim deyim ben. Şurada karşıda. Şimdi şeyle göstereceğim, fenerle.
Biraz yan dönsene böyle gösterebileceğim ben böyle, ben de giydim bayağı bir giydim. Ay. Oo bilmiyorum kamera tam güzel çekmiyor.
Tamam neyse, ben sadece kendimi göstereyim diye dedim. Çek.
Oo o da derinde bak, orada bir şey var.
Aynen. Aynen bak. Orada derinde. Bak şimdi tam ışık verdiğim yerde burada bir şey olma ihtimali var. Hem de küçük bir tane. Bak burası nasıl mağarada girişte sağ tarafa yapılmış bir tane. Küçük bir şey. Sandık yeri. Ve karşıda tam olarak yine aynısı onun gibi var. Hatta daha derin biraz sol tarafta yine bir yere açılıyor gibi. Şimdi orası bak derin. Burası doldurulmuş. Sırf doldurulmuş ve zamanla çökme yapmış büyük ihtimal burası. Çökme yaptığı için üzeri yeniden açılmış. Biliyorsun doldurduğu zaman yumuşak oluyor ya toprak.
Ya ben bunun ışığını açmamışım ya. <laughs> Şimdi daha net oldu.
Hah.
Ha.
Yumuşak, yumuşak olduğu için toprak. Bak burasını doldurmuşlar, kapamışlar.
Evet.
Yumuşak olduğu için çökmüş burası. Çöktüğü için şimdi karşıyı görebiliriz ama karşıya geçmenin imkanı yok. Burayı çok ciddi şekilde kazmak lazım.
Evet. O.
Ve böyle bir dar yerde kazmak lazım. Bu her bir bay, bay, baba yiğidin harcı değil.
Her tarafıma taş battı, sen burada nasıl duruyorsun ya?
Bilmem, sen çık. Ben de artık çıkacağım yavaş yavaş.
İşte dur bakalım ben nasıl çıkacağım, bekle biraz. Dur şu kamerayı kapatacağım hemen.
Oğlum ne yaptın sen? Neye girdin arkamdan ya?
Kapatayım onu.
Oğlum ben sana yok dedim. <laughs>
Oo,
Şimdi çıkalım. Bir ganimeti görelim.
Oo ben çıktım reis, sen de.
Vallahi nasıl çıktın anasını satayım ya.
Ee, reis sana kötü bir haberim var.
Ne?
Telefonun şeyi gitti, ekranını galiba çarptım ya.
Bir şey değil. Kaç tane telefon alacağız sen dur. <laughs> Telef telefonun fabrikasını alacağız oğlum. <laughs> Hiç canını sıkma. Telefon gitsin. Al bunu da çöpe at. <laughs> Te telefonun fabrikasını alacağım sana.
Ah. Yani kazmaya geleceğiz. Neye? Işık mı alacağız gene yeniden?
<laughs> Ama şaka değil, burasını ciddi bir şekilde.
Ver bak. Orada bak ileride var bir şey, ileride gördün mü?
Aynen aynen aynen. Aynen. Işıkta şey yapayım. Yansıma yapayım. Şimdi nasıl çıkacağız lan bundan? İşin şakası.
Kamerayı ver istersen bana.
Kaç sen bakalım oradan.
Ha?
Kaç oradan.
Tamam.
Al bunu da.
Reis ayağın çıktı artık ya. Yavaş yavaş çıkacağım galiba.
Av, ben çıkacağım da bu şeyler var ha. Bu taşlar var ya, yediler bitirdiler benim canımı. Şimdi çıplak da giydik. Yaz geldi diye tişörtle mişörtle geziyoruz. De böyle oldu.
Sıcaktır ama ya.
Sıcak ama bak mağarada mahvoldum. Her yerim yara bere oldu.
Biraz öyle oldu taşlar. İşte kasa arkadaşlar.
Kaç. Ay adam. <laughs> Adam çıktı. <laughs> Uh. Nerede oğlum sandık nerede sandık?
Yokuştur ya. <laughs> Sandık burada.
<laughs> Sandık nerede?
Sandık burada. Sandık burada. Açıyorum ha. Büyük mü küçük mü hissediyorsun reis?
Aç aç ben.
<laughs>
Ben gördüm içini. Sürpriz yok artık.
Oo.
Sürpriz yok. Dakika diyor.
Sana bu taşlara baksana. Bunlar bile güzel ha. Bunlar güzel parçalar. Kaç tane var?
Sayalım mı lan?
Ne bileyim, sayalım ya. Bunları böyle ver bunları.
Tamam. Hadi bunları buraya koy papa.
Bunları koyalım.
iki, üç, dört. Çeşit çeşit daha.
Var.
Şöyle küçük taşları var. Görüyor musun?
Evet.
Küçük küçük taşları var. Kaç tane?
Buraya koyduklarına göre bayağı bir değerli bir şeyleri şeyleri varmış.
Altı mı dedik? Altı. Altı. Bir.
Elbiselerin garanti.
Bunlar da böyle.
Bunları toplanmış içeri.
Bir.
Nefes nefese kalmışsın ya.
Yok kalma ağaca girdi. Versene benim çantamı. Şöyle.
Aa bak bir tane daha varmış burada, bak gördün mü?
Ha bak yedi taneymişler. İki.
Şöyle kapağı tutacağım.
Üç. Dört. Beş. On. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi.
Oo, bayağı oldu.
Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç.
Çift abi. Çift abi bölmesi kolay olacak.
Yirmi dört. Vallahi çift.
<laughs> Vay.
<laughs> Oğlum ben yüzde elli biri nasıl alacağım?
Abi. Abi çift.
O birinin şeyi nasıl alacağım yüzdeyi?
Bak şimdi çift abi.
<laughs> Ama bundan yedi tane var.
Şeyi bozma.
Bundan bir tane fazla alacağım demek.
Ha odan dört tane alırsın işte. Tamam abi.
<laughs>
Hepsi senin olsun bunlar ya da. Dur bir bakayım.
Bir de bunlar daha pahalıysa.
Daha pahalıysa.
<laughs> Sen onu şeye bak.
Ya şans işte.
Vay be. Çok güzel ya. Sen ama sen şu güzelliğe bak.
Çok güzel.
Güzelliğe, güzelliğe, güzelliğe.
Allah kasayı bana ver. İçindekilerini al istersen ya.
Aslında yüzde birlik kasayı alsam <laughs> Vay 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 vay, şuraya bak.
Kasa daha, kasa daha iyi. Kasa senindir ya. Senin hakkın.
Şuraya bak dostum, şuraya bak. Bak bak bak. Arkası yine öyle güzel bak. Bak görüyor musun?
Bayağı bir eski bir işçilik yani, bayağı bir
Bayağı bir emek var bunda bak. Bayağı bir emek var, boşu boşuna ama güzel bir yere gizlenmiş ya. Çok güzel bir yer.
nasıl çökmüş orası.
Çok güzel bir yer bulduk.
Ama ileride de bir şey var ha.
Vallahi ya, tebrik ederim. Çok güzel bir yerdi.
Reis, mezar olabilir mi oradan böyle içeri doğru da?
Yok yok, mezar değil bu, eşkiya işi.
Mağaradır. Eşkiya mıdır?
Eşkiya işi. Başka bir şey değil. Eşkiya işi.
Eşkiyadır ya.
Hı hı.
Bir yerden zaten toplamış.
Ha bir yerden bir yerden bir bak şimdi bir şeyin ağanın evine, evine girmiştir.
Vaktinde toplamış. Şimdi
Ağına ağlara biliyorsun zaten ağalık babadan kalma çocuğa geçiyor, bilmem ne geçiyor.
yani
Zamanında adamlar biriktirmiş.
bankaya koyacağı yok ya. Doğru.
Banka zaten yok.
İşte.
Ağanın evini soymuş. Gelmiş buraya gizlemiş. Çünkü burası niye eşkiya diyorum? Çok gizlenebilecek gibi inleri var.
Mağara var o.
Mağaralar falan. O yüzden dedim. Ne diyelim? Bir gün verelim istersen, başka bir gün gelelim burayı açmaya.
Öyle yapalım.
Vallahi ta ileri doğru gitmek lazım ama çok işçilik var.
Bayağı bir işçilik var. Buraya kürek mürek fazla lazım ha.
Birkaç adam lazım. Bir de şöyle dar alanda çalışabilecek bir insan lazım.
Çapa kürek almamız lazım.
Bakalım. Ayarlayacağız bir gün. Sağlık olsun sadece. İlla geliriz. Ne diyelim, bir sonraki macerada görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Hoşça kalın.